Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Şimdi tavuklarımızı bırakalım. Arkadaşlar bir tanesi dayanmayıp yumurtasını yapmış. Çünkü biraz geç bıraktık. Bayağı bir yağmur yağıyordu çünkü. Şu an saat 10 sabah. Arkadaşlar yağmurun yağışını görüyorsunuz. Buradan belli. Şu an biraz dindi. Ama yine hava şimdi açılıyor ama bakarım. Ama yağacak gibi yine. Bugün de ispençlerim arkadaşlar kendileri çıktı. Tabi biraz birkaç gün bırakınca alıştılar. Bakın diğeri de burada. Maşallah. Gerçekten çok güzel yağdı. Diğeri de şu an yerini yapıyor. Bakın kız elmayı da göstereyim arkadaşlar. Kız elma da aynı bu şekilde kesilip tekrardan sıfırdan başlıyor şu an içinde. Görüyorsunuz. İnşallah yapar. En azından yaparsa daha iyi olur. Yapmayıp bu şekilde kesilirse olmuyor. Maşallah hepsine.
İspençlerimizi de diğer Facebook, TikTok sayfalarımızda satışa çıkardık. Çünkü diğer tavuklarımız da gerçekten sıkıntılı geçiyor. Yani hepsi birbirine vuruyor. Yani yanında olmazsam gerçekten belki birbirlerini öldürebilirler. Yani onun için böyle bıraktığım zaman yanında duruyorum. Sürekli kavga ediyorlar. Pek de yer yapasım yok çünkü alıp tele de koymak istemiyorum. Yani yazık oluyor. Hani şu güzelim otu yemezlerse gelişim de olmaz. Sağlıklı da olmazlar. Onun için pek öyle bir yerde koymak istemiyorum. Arkadaşlar tekrardan böyle mısırımızı, yumurta yemimizi aldık. Tavuklarımız tekrardan yumurtlamaya başlayacaktır. Bakın içerideki suyu içmiyor, temiz. Buradaki suyu içiyorlar. Aslında iyi bir şey değil ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar içerideki son durumda yavrularımızı böyle civciv yemi almıştık. Önüne serptik. Arkadaşlar yerdeki beyaz olan da mermer tozu. Bu da yavrulara iyi gelecektir. Arkadaşlar genç yavrularımız da bugünlük bakalım. Eğer yağmur biraz daha kesilirse bırakacağım. Gerçekten çok güzel yayılıyorlar. Dışarıda alıştıkları için şu an artık dışarı çıkmak istiyorlar. Tavuğumuz aynı şekilde. O da açılmadı. Bakalım inşallah tekrardan açılır bir an önce. Yumurta yapıp kurka yatarlar. Temelimiz o yüzdendir. İnşallah. Öyle.
Bir arkadaşlar genç horozlarımızı da bıraktık. Hayır. Hayır kızım. Hayır. Yavrular annesi rahat durmadı arkadaşlar. O yüzden gençleri şimdi dışarı bıraktım. Ama yavruları bırakmayacağım. Çünkü etraf ıslak. Hasta olurlar. Arkadaşlar diğer takipçilerimizden Ahmet Akçay kardeşimiz, abimiz yorumda bulunmuştu. Ben de duygularımı, düşüncelerimi yazmıştım. Ama şimdi de belirtmek istedim. Biraz tabii kızmıştı. Aslında kızmasında gerçekten çok haklı. Yani bir şey diyemedim. Ama bazen tek başına bazı kararları veremiyoruz. Bazı düşüncelerimizi veremiyoruz. Onun için biraz şeylerin değişmesi lazım. Bir de bu işte arkadaşlar. Tabii uzun zamandır bu şekilde Hint bakıyoruz. Ama en iyisinin en iyisini bulmaya çalışıyoruz. Hani bazen burada gözden çıkardığım horozlarımız olsun, tavuklarımız olsun. İlla ki bu her yerde geçerlidir.
Ben arkadaşlar şimdi bir yavru verdiğimiz zaman herkesin memnun kalması lazım. Şimdi çoğu insanın bu işte uğraşanların hepsi de mutlaka gözünde her zaman en iyi tavuğu vardır. Burada da ben hiçbir tavuğa karşı ayırt etmemek için çabalıyorum. En iyisini bulmaya çalışıyorum. Çünkü ben burada bu işi yapıyorum. Hani ismimin kötü olmasını istemem. Birine bir şey verdiğimiz zaman gerçekten çok kaliteli olması lazım. Memnun kalması lazım. Alan da satan da her zaman memnun olması lazım. Onun için ben tavuklarda ayırt etmemek için en iyisini ayırt etmek istiyorum. İçinden yine arkadaşlar bir takipçimiz daha vardı. Kusura bakmasın, ismini olarak şu an unuttum. Siz hafif siklet seviyorsunuz demişti. Burada gerçekten çok doğru söyledi. Çünkü ağır siklet arkadaşlar bu bölgede ya da hatta bölgenin çoğu yerinde ağır sikletler pek tutulmuyor. Bunu da herkes biliyor. Onun için hafif siklete de çevirmek istiyorum bir yandan. Bir yandan da en iyisini ayarlamaya çalışıyorum. O yüzden sıfırdan başlamış gibi oluyorum. Zaten en iyisini tutturduğum zaman hepsi kalacaktır. Yani öyle kolay kolay elden çıkarılmayacak horozlardır. Yani bunları çıkardığımız zaman şimdi kötü algılamayın arkadaşlar. Çünkü buradaki alan kişiler buradaki horozları deneyip öyle alıyor. Yani denemeden ben zaten kendilerine tavsiye etmem. Her alıcı olsun, kim olursa olsun denemeden almayın arkadaşlar. Çünkü görünüşte her horoz iyidir. Ama bir de onun sistemi vardır. Arkadaşlar bu şekilde yorumlarım. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.